Kök hücre uygulamaları çok popüler olmaya başladı. Kök hücre uygulamalarıyla ilgili kafalar çok karışık. Kime hangi kök hücre uygulaması? Evet, kök hücre uygulamaları sizlerin de bildiği üzere çok çeşitli. En basit, en klasik haliyle P R P, P R F, S V F, S V F mikrogreft yağ enjeksiyonu, alloblast sünnet derisinden elde ettiğimiz ve yine eksozomlar çeşitli kaynakları bulunan bitkisel, hayvansal veya göbek kordonu kaynaklı olmak üzere çok çeşitli kök hücre seçeneğimiz mevcut. Peki kime hangi kök hücre? Bu noktada karar vermemizde önemli bir takım noktalar var. Hastamızın beklentisi, hastamızın yaşı, hastamızın cilt tipi, hastamızın doku tipi. Tüm bunlar yöntemleri seçmemizde önemli noktalar. Hastamız biraz daha ileri seviye ise, yağ dokusu kaybı çok fazlaysa S V F, mikrogreft kök hücre tercih etmemiz daha doğru olacaktır. Hastamızın yaşı biraz daha genç, sadece biraz daha parlaklık istiyorsa P R P, P R F gibi yöntemler tercih edebiliriz. Dolayısıyla sizin için en uygun kök hücreyi seçmeniz için mutlaka alanında tecrübeli bir uzman hekime danışmayı unutmayınız.